Evet, yazmış olduğum Çanakkale Marşı marşını tüm şehit ve gazilerimize hediye ediyorum. Çanakkale Marşı. Kardeşlik, sevgi ve barışı dünyaya haykıran yerdir Çanakkale. Ay yıldızlı bayrağımızı burçlara diktiren yerdir Çanakkale. Ya şehit ya gazi olmayı seçmiş yiğitlerimizin ayak bastığı yerdir Çanakkale. Mehmetçiklerimizin nefes alıp verdiği yerdir Çanakkale. Şehidim sen üzülme, dünya sana Çanakkale. Ey Çanakkale şehidim söyle bana, kalpte kalbime, yürekte yüreğime gömeyim seni. Zalim düşmanlara bir tokattır Çanakkale. Tarihim, şerefim, marşım, şiirim, her şeyimdir Çanakkale. Mehmetçik destanının yazıldığı, okunduğu yerdir Çanakkale. Milli birlik ve beraberlik dayanışmasıdır Çanakkale. Şehidim sen üzülme, dünya sana Çanakkale. Ey Çanakkale şehidim söyle bana, kalpte kalbime, yürekte yüreğime gömeyim seni. Türk'ün kaderini değiştiren yerdir Çanakkale. Türk askerinin zafer adı Çanakkale. Bir uyanışın ilk habercisi Çanakkale. Savaşların başarılı olduğu tek cephe Çanakkale. Ey Çanakkale şehidim söyle bana, kalpte kalbime, yürekte yüreğime gömeyim seni. Elleri kınalı, bıyıkları terlememiş yiğitlerin yattığı yerdir Çanakkale. Düşman ordusuna yel ver, yol vermeyen geçittir Çanakkale. İngilizini, Fransızını, Yunan'ını yutan yerdir Çanakkale. Tüm dünyaya bir derstir Çanakkale. Şehidim sen üzülme, dünya sana Çanakkale. Ey Çanakkale şehidim söyle bana, kalpte kalbime, yürekte yüreğime gömeyim seni. Semaya yükselen dualarla bir destandır Çanakkale. Atılan mermilere karşı bir imandır Çanakkale. Şehit Mehmetçiklerimin bir cennet bahçesidir Çanakkale. Emsali olmayan bir destandır Çanakkale. Şehidim sen üzülme, dünya sana Çanakkale. Ey Çanakkale şehidim söyle bana, kalpte kalbime, yürekte yüreğime gömeyim seni. Saygılarımla Osman Ay.